Palyaço balıkları genellikle mercan kayalıklarını kendine mesken edinmiştir. Yaşam alanı olarak anemon ismiyle bilinen görünümleri ile bir bitkiyi andıran zehirli hayvanların dokunaçlarının arasını tercih eder. Palyaço balıkları yeni evlerine yerleşmeden önce anemonlara hafif bir şekilde sokulmasına izin verirler. Bu tahrişe yanıt olarak balığın organizması gerekli mukusu üretir. Hem yırtıcılara karşı bir korumaya sahip olan hem de dokunaçların arasındaki yiyecek parçalarından faydalanan palyaço balığı karşılığında anemonun parazitlerini temizler ve davetsiz misafirleri uzak tutar. Buna göre palyaço balığı ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? bir. Anemonların dokunaçların arasına yerleşmesi anemonlara avantaj sağlar. Çünkü onların parazitlerini temizler diyebiliriz. Doğru. iki. Yaşam alanlarının özellikleri avcıları tarafından av olma riskini azaltır. Evet. Hem yırtıcılara karşı bir korumaya sahip olur gibi söyleyebiliriz burada. İkinci ifademiz de doğrudur. üç. Vücudunun dışında mukus salgısı üretmesi kalıtsal özelliklerinden biridir. Evet, parçayı incelediğimizde mukus salgısının ürettiğini görmekteyiz ve bunu gelecek nesillerde de diğer palyaço balıkları da aynı e, mukus salgısını bu şekilde üretecektir. Bu nedenle kalıtsal bir özelliğidir deriz. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.